Murat Bey son aylarda telefonuyla tuhaf bir mücadeleye girdi. Sabah evden çıkarken %100 olan şarj daha günün yarısına varmadan düşüyor, telefon adım adım yavaşlıyordu. Bazen bir toplantı sırasında kapandı, bazen en lazım olduğu anda ekran karardı. Navigasyon açıkken yolu kaybetti, video çekerken nefesi kesildi, sanki "beni biraz dinlendir" diyen bir cihaz gibiydi. Murat Bey önce kendi alışkanlıklarını gözden geçirdi. Parlaklığı kısmak, uygulamaları kapatmak, güç modunu açmak, hepsini denedi. Ama sorun orada değildi. Telefon hala güçlüydü, kameraları yerindeydi, performansı potansiyelini koruyordu. Yorulan şey o gücü ayakta tutan bataryanın kendisiydi. Sonunda karar verdi. Telefonu masaya bırakıp batarya değişimini yaptırdığı anda sanki cihaz derin bir nefes aldı. Artık şarj daha uzun dayanıyor, performans daha akıcı akıyor, telefon günün temposuna yeniden ayak uyduruyordu. Murat Bey de o anda şunu fark etti. Bir bataryayı yenilemek sadece gücü artırmak değildir. Günlük hayatın ritmini de yerine getirir. Enerjini tazele, yoluna güçlü devam et.